Araç dıştan mükemmel ama önemli olan iç güzellik demişler ya. Araç önden daha önce hasar almış ve aracı mucize bir şekilde toplamışlar arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi hortumdan radyatör ayağı yapmak gerçekten ustalık istiyor. Şaka değil yani bu. Bakın su hortumu mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş ve takılmış. Ön hasarlı olduğu için araç, yani maalesef önden hasar alan araçlarda sıkıntı çok. Bakın bu kornamız da buradaki sis farına sürtüyor. Tampona bakalım. Tampon boşta. Değerli dostlar, ben ekspertiz firması değilim. Ekspertiz niye yapıyorum? Bana gelen araçların bir nevi müşterilere eksiklerini söylemek zorundayım. Ne olursa olsun, yağ da değiştiriyor olsam, balata da değiştiriyor olsam, bu aracı bu lifte kaldırdığım zaman ne var ne yok söylemem gerekiyor. Bu benim vazifem, işim, ekmeğim ve severek farklı bir aşkla bu işi yapıyoruz. Dediğim gibi bunları paylaşmam gerekiyor. Evet, burası anlaşılmıştır ki şu bölgeye de bakın. Sağ ön şase darbeyi almış. Aracın sallanan yerlerini toparlayacağız. Kısacası bunlar böyle sallanmayacak. Buradaki şase. Selamünaleyküm Formen Motors kanalının değerli aboneleri, değerli takipçileri. Herkese merhabalar. Mazda 3 aracımız 2010 model. Şöyle paylaşayım sizlere. Benzinli otomatik aracımız. Evet, Japoncular video altına yorumlarını yazabilirler. Japon tutkunları çok var arkadaşlar. Ben de bir Japon sever olarak Japonları beğeniyorum. Mitsubishi, Mazda, Toyota ama favorim Mitsubishi. Özellikle sizce hangisi? Evet, tabii ki Lancer. Değerli dostlar, küçüklüğümden belli Mitsubishi olarak farklı bir hobi diyelim veya beğeni diyelim. Mitsubishi'yi ayrı bir şekilde beğeniyorum değerli dostlar. Evet, bu aracımıza neler yapacağız? Hemen konuya gelelim fazla uzatmadan. Evet, şöyle bir aracımızı bir kontrol edelim. Otomatik aracımız. Şu konsepte bakın. Gerçekten ben buradayım diyor. Evet.
Aslında şöyle bir gerçek var değerli dostlar. Ne araç olursa olsun bakmadıktan sonra her araç kötüdür arkadaşlar. Bakarsanız her araba sizler için bir Ferrari'dir. Bu kadar net söylüyorum. 140 binde 2010 model demiştik. Aracımızda neler var hemen paylaşıyorum. Hatta aracı sizlerle beraber kaldıralım ve genel bir kontrol edelim. Motorla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Sadece bu araçta acayip sesler var. Onları ortadan kaldıracağız. Şöyle bir kaput telimizi indirelim. Çıkarttık ve yerine taktık. Evet, kaputumuzu kapatıyoruz. Ve aracımızı kaldıralım. Evet, buradan beni izleyebilirsiniz. Sizlere kendimi gösteriyorum. Araç ayna gibi mübarek. Saat şu an 7 değerli dostlar ve pilimiz bitmek üzere. Evet, 4 adet lastiğini söktük bu aracın. Sebebi de hemen paylaşıyorum. İlk olarak aracın askı rotları değişecek arkadaşlar. Ön takım kontrolünde askı rotların bozuk olduğunu tespit ettik. Ve aynı şekilde viraj demir orta lastiklerini de tabii ki ihmal etmiyorum. Çünkü viraj demir orta lastiği araçta, süspansiyonda ciddi rol oynuyor. Bunun hakkında Nissan Qashqai videolarında belirttim. Şöyle ki bildiğiniz amortisör sesi gibi ses yapabiliyor. Salıncak sesi gibi ses yapabiliyor. Yanılıyoruz, ihmal ediyoruz şu parçayı, gördüğünüz parçayı zor bir yerde. İşçiliği de zor. Fakat bunların da maalesef değişimi gerekli arkadaşlar. Ömürlük bir parça değil. Ve aynı şekilde balatalarımız gördüğünüz gibi diskin yüzeyinden dolayı kenara sürtüyor. Balataları sökeceğiz, tıraşlayacağız. Askı rotu, viraj demir orta lastiği değişecek ve neler yapacağız başka onları da hemen paylaşayım. Bu tarafı da zaten takım olarak aynı şekilde değiştireceğiz. Viraj demir askı rotları, yani Z rotları ve orta lastikleri. Araçta sallanan bazı yerler var. Davlumbaz şu bölge. Araç dıştan mükemmel ama önemli olan iç güzellik demişler ya. Araç önden daha önce hasar almış.
Ve aracı mucize bir şekilde toplamışlar arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi hortumdan radyatör ayağı yapmak gerçekten ustalık istiyor. Şaka değil yani bu. Bakın su hortumu mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş ve takılmış. Ön hasarlı olduğu için araç, yani maalesef önden hasar alan araçlarda sıkıntı çok. Bakın bu kornamız da buradaki sis farına sürtüyor. Tampona bakalım. Tampon boşta. Değerli dostlar, ben ekspertiz firması değilim. Ekspertiz niye yapıyorum? Bana gelen araçların bir nevi müşterilere eksiklerini söylemek zorundayım. Ne olursa olsun, yağ da değiştiriyor olsam, balata da değiştiriyor olsam, bu aracı bu lifte kaldırdığım zaman ne var ne yok söylemem gerekiyor. Bu benim vazifem, işim, ekmeğim ve severek farklı bir aşkla bu işi yapıyoruz. Dediğim gibi bunları paylaşmam gerekiyor. Evet, burası anlaşılmıştır ki şu bölgeye de bakın. Sağ ön şase darbeyi almış. Aracın sallanan yerlerini toparlayacağız. Kısacası bunlar böyle sallanmayacak. Buradaki şase, bu da darbeyi almış. Ve askı şöyle bakalım. Evet, bir tane burada cıvatası var herhalde. Evet, iki tane salıncak tutuyor. Yukarıdan somun bağlantısıyla sabitlenmiş. Aracımızın altı gördüğünüz gibi temiz. Herhangi bir problem yok. Ve kayışımız vesaire. Aynı şekilde buranın da balatalarını sökeceğiz. Ve tıraşlama yapacağız balatalarında. Eksik bir şeyler gördüğüm zaman sizlere paylaşacağım. Nedir ne değildir. Zaten şöyle seyyarı bırakayım. Seyyarın da şarjı bitti bu arada. Bu bozuk arkadaşlar. Elle salladığım zaman tıkır tıkır elime vuruyor. Sağ taraf. Ve devam edelim. Herhangi bir eksiğimiz ne var ne yok. Egzoz ne durumda? Egzoz bağlantısı, susturucu. Aracın arkası herhangi bir sorun var mı yok mu? Bakıyoruz. Hem de sizlere bir nevi görsellik paylaşıyorum. Arka balata da sürtmüş arkadaşlar. Arka balatayı da halledeceğiz. Ve buranın da viraj demir orta lastikleri artık miladını doldurmuş gördüğünüz gibi. Bunları da es geçmeyeceğiz. Askı rotlarımız. Bunları da görüyorsunuz. Aynı şekilde ve balatalarımız yine aynı şekilde değerli dostlar. Orijinal üretim ateymiş bu aracın.
Süspansiyon arka, evet. Arka süspansiyonlarda ses yapıyor bu aracın, biliyorum. Çünkü kullandım. Arkada sarkan bir şey var mı? Yani kısacası bu aracın, çok uzatmayalım ki bayağı uzattık. Hakkınızı helal edin. Aracın ön arka balatasını tıraşlayacağız. Ve askı rotlarının değişimini yapacağız arkadaşlar. İşlemler bu yönde. Tamir bakıma geçiyoruz. Mazda 3 aracımızın işlemleri devam ediyor. Askı rotumuzu söktük. Şöyle paylaşayım. Aynı şekilde viraj demir orta lastiklerini de söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşta. Fakat bayağı uğraştık. Çoğu parçayı kesmek zorunda kaldık. Aracın orijinalini söküyoruz üstünden. O yüzden bayağı bizi zorladı. Ve devam ediyoruz. Aynı şekilde buranın da askı rotu, orta lastiği söküldü arkadaşlar. Balatalarımızın kenarlarını tıraşladık ve taktık. Bir de arka tarafı inceleyelim sizlerle. Arka balataları da söktük. Onları da şimdi tıraşlayacağız. Viraj demir orta lastiğini buranın da komple söktük. Resmen tüm cıvatalar, şöyle paylaşayım, kaynamış, sökülmüyor. Viraj demir orta lastiğini komple demiriyle birlikte aldık. Buranın arka balata işlemleri de devam ediyor arkadaşlar. Tıraşlayıp takacağız. Ve şu parçalar da kopan parçalar. Şimdi eski ve yeni parçaları beraber inceleyelim. Sonrasında montaja geçeceğiz. Evet. Keserek çıkarttığımız cıvatalardan bir tanesi. Arka viraj demir askı rotları. Hepsi orijinal. Arabanın üstünde orijinaller arkadaşlar. Aynı şekilde ön askı rotu resmen bakın. Hem bitik hem de pas tutmuş artık. O yüzden ön takım, arka takım vesaire bu işlemler olurken atıyorum müşteriye bir gün verdiysek eğer bunu 2 gün olarak vermemiz lazım ki. Çünkü gördüğünüz gibi bazı parçalar sökülmüyor, tornacı gelebiliyor veya işte ısıtıp çıkartılabiliyor. Birçok sebep oluyor arkadaşlar.
Şimdi askı rotlarımız gördüğünüz gibi sıfır. Önlerim bu arkadaşlar. Ve aynı şekilde arka viraj demir askı rotları, Z-rot diyelim. Bunlar takım olarak bu şekilde ve en önemli hususlardan birisi aracın viraj demir orta lastikleri. Bunlar çok önemlidir. Şöyle paylaşayım sizlere. Bu da aracın orijinali. Artık miladını doldurmuş ve sistem bu şekilde bastığı için böyle genişliyor arkadaşlar. Parça yan yana koyduğumuz zaman sizi yanıltmasın. Aracın bu parçalarını temin etmekte de bayağı zorlandık. Şöyle ki OEM olarak malzeme bulamıyoruz arkadaşlar birebir. Ya işte hiç duymadığımız markalar, herhangi bir Çin malı vesaire gibi ön takım, arka takım parçaları önümüze sunuluyor. Biraz uğraştık ama olsun, çözdük. Şimdi bunları takarken yağlayacağız ve güzel bir şekilde takacağız. Aynı şekilde önlerin de viraj demir orta lastikleri. Bunları da takarken dikkatli bir şekilde şu orta kısımları yağ alacağız demir bölgesine. Ve bunlar da zamanla çiçek gibi olacak. Zaten kauçuklar kendini belli ediyor. Bayağı sertleşmiş arkadaşlar. Sizlere paylaşmak istedim. Nedir ne değildir, eskisi yenisi. Askı rotları birinci kural. Diğer videoda da bahsetmiştim. Bunlardaki ses amortisör sesi gibi ses yaptırıyor. Birçok parça değişiyor. Bu ihmal ediliyor ama bunlar çok önemlidir. Ön takımda ciddi rol oynuyor. Denge çubuğu diye geçebilir. Z-rod diye geçebilir. İsmi bazı sektörlerde, yani sanayide olsun, vatandaşın dilinde olsun veya işte parçacının dilinde bunların isimleri değişebiliyor. Ayrıyetten bunlarla kalmıyoruz. Bu viraj demir orta lastikleri ön takımda, arka takımda hayati rol oynuyor. Yani çok önemlidir. Bunlar sertleştiği zaman bildiğiniz ön takım salıncak sesi gibi ses yaptırabilir. Genelde gaj, guj vesaire bir ses bekliyoruz ama boşluk yaptığı zaman demir bölgesinde inanın sanki arabanın ön tarafında veya arka tarafında bir tane cıvata kırılmış gibi ses yapıyor arkadaşlar. Şöyle konsept sizlere yaptım, paylaştım ve şimdi aracın üstüne takacağız. Yavaş yavaş toparlayacağız. Tüm cıvatalarımızı takarken yağlayacağız ve rahat bir şekilde gitmesi adına işlemlerimiz devam. Değerli dostlar, Mazda 3 aracımızın arka takım, ön takım, askı rotu aynı şekilde orta viraj demir lastik montaj işlemleri tamam. Şöyle paylaşayım. Bir yandan da fren sıvı değişim işlemi oluyor aracımızın. Ön arka balatalarını tıraşladık. Fren rölemiz yavaş yavaş dolarken biz de yapılan parçaları bir gözden geçirelim.
Kaliperin pimlerini yağladık. Balatalarımızı tıraşladık. Diskimize sürtmüyor. Aynı şekilde ön tarafa da geçelim. Evet, şuradan hatta paylaşayım hızlı bir şekilde. Askı rotlarımız aynı şekilde viraj demir orta lastiği hem de ortalarını yağlıyoruz takarken. Gresle ısıya dayanıklı. Normal şartlarda aracımızın askı rotlarında problem vardı. Biz orta lastikleri değiştiriyoruz, ihmal etmiyoruz. Bu konuyla alakalı bilgiler paylaşmıştım. Orta lastik salıncak gibi ses yapabilir. Dikkate almamız lazım. Ve şuradan bir kontrol gerçekleştirelim. Evet. Fren hidroliğimiz yavaş yavaş akıyor arkadaşlar. Aracın sol ön lastiğini de işlemi sonlandıracağız. Değerli dostlar, Mazda aracımızla yol testindeyiz. Evet, otobana çıktık. Şöyle sağ şeride doğru geçtim arkadaşlar. Aracımızda 80 kilometre süratte veya 90'da yaklaşık araçla 15-20 dakika dolaştığımız zaman ses geliyordu müşterimizin tespitleri doğrultusunda. Kendisi zaten kullanacak. Bizler şu an kontrol ediyoruz. Herhangi bir ses yok. Frenlerimizi iyi. Aracın ön takımıyla arka takımında askı rotlarından dolayı ciddi bir şekilde ses geliyordu arkadaşlar. Ama şu an mahalle arasında da kullandık yani. Şu anda da otobana çıktık. Hem bir arabayı yoralım hem de bir 15-20 dakika turlayalım diye. Şu an herhangi bir problem yok. 4 ileri şanzıman. Değerli dostlar, Mazda 3 videosundan sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi, aynı şekilde yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Formen Motors kanalından herkese hayırlı akşamlar.